Hazır mıyız? Jagerman'ın bir editi var. Haydi bakalım.
Bir şey soracağım. Hiç Twitch Prime'ı duydunuz mu?
Geri dönecek ona.
Sıkınca kafası sekiyor.
Mermi bitti.
Dört mermim var.
Top otomobilimiz yerli ve milli.
Mumdan çıkmış yangın. Size sahip Sahip çıkalım dedeye.
Oğlum Cyberpunk değil mi ya? Yok değil, pardon. Bir tane şey var doğru. Yeni çıkan bir oyundu bu.
Sokaklarda yatıyor.
Bu ne be?
Ya bu oyunun adını unuttum ya.
Hayır ya.
Lan. <laughs> Dön dön oğlum dön, devam, devam et devam et. De lan oğlum gitme lan.
Oğlum büyük pusu var ha burada.
<laughs> Farkında bile değil.
Ya Oğuz bunların editlerini izleyip duruyor ya.
Ne?
Oğuz bunların editlerini izleyip duruyor.
Evet. Ne var bunda? <laughs> Bu normal değil mi yani?
Tamam.
Lux Artwin bence gayet.
Mesela bir şey izliyor, gülümsüyor. Diyorum ki aşkım ne izliyorsun? Oradan Lux Artwin editi açıyor.
<laughs> Chat'te Lux Artwin izlemeyen kaldı mı? Kalmadı.
Ben
Çok fazla. Meli M K bir iki üç bir kişiye abonelik hediyesi için teşekkürler. Azra bir kişiye abonelik hediyesinde de bulunmuş. Çok teşekkür ediyoruz. Kesiciğinize bereket.
Çak diyeceğim bak şimdi bak. Bak şimdi bak chat, bak şimdi bak. Bak şimdi bak salağa bak.
Kapıyı kapat.
Bak şimdi bak salağa bak. yetmiş beş. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
The Last of Us ya. Bunun da oynamak istiyorum.
Sasha, İmdat. Zihnimi kontrol edemiyorum.
Ürünlerimizi yüzde yüz hijyenik ortamlarda hazırlıyoruz.
Ay.
Şaka şaka bunu ben yiyeceğim ya.
A- a- abi dur dur bir saniye. Şu camın kirlenmiş senin bir tık. Şunu bir silelim ya.
Sessiz kop.
Hello.
Aa.
Your computer has virus.
Ya yandım ya.
Oy.
Man, I'm dead.
Allah Allah.
Oyunda benim de kolum tutmayınca böyle oluyor. Bomba patlayacak, bomba patlayacak, bomba patlayacak.
Hayır, bu olmuş olamaz.
Never too much. Same as detonate.
Ne haber lan?
Cevabını ver ulan.
Aboneliğin o konusu Kermecik. Teşekkürler.
Ya adamı atıp şeyin suratına mı fırlattık adamı kanka? Kayısa'nın suratına. Onu sen atabiliyorsun ha.
Onu bir iple dolayayım da.
Abici var mı burada biri? Böyle yardımcı olayım.
Tut pelikan yakaladı geldi.
Mahmut'un anası.
Aha. Geçiyor
bu ne yapar?
Aa,
beni amına koydu.
Aa, arıyor arıyor dur. Beni arıyor. Beni arama yavrum.
Aa!
Şimdi izleyin.
Harbiden nasıl gitmedi o ya? Of, of, çok iyi.
Peki e, sevdiğiniz hobiler var mıdır? Seviye Bey.
Ben şu an biraz irite oldum, o yüzden bana fazla da dokunma. Bak chat de farkında.
Abi aman. Yayınlarınıza nasıl bir içeriğe e, yer veriyorsunuz acaba?
Ama yayıncı değil ki, sermayeci.
Sikiyorum rakip.
Futbol yayınları yapan adam değil miydi o? Ona benzedi. Sanki bana.
Ben buraya giriyorum.
O adama da hep böyle editler.
Ne olur bırak peşimi götür. Gerçek. Aşkım bu sana benziyor.
Ne?
Pardon?
Aşkım bu sana benziyor diyor.
Ne diyor?
Aşkım bu sana benziyor diyor.
Ne olur bırak peşimi götür. Gerçek. Aşkım bu sana benziyor.
Harbi benziyor lan.
<laughs>
Hayır, bir baktım da harbiden kadına çok benziyor.
Ne alaka?
Ya, saç, ya kadının saçı açık olsa bence baksana. Kadın da zayıf, ince yüzlü.
Kadında kakül var ama bu kadında yok.
Tamam. Saç renkleri benziyor. Mesela kadın saçının açık olduğunu düşün ve yüzü ince ve zayıf ya.
Tamam da ben yüzü olarak değil. Mesela sana benziyor demek için sadece saç... Mesela erkek...
Ben suratına bakmıyorum bu arada. Şey...
Erkek zihniyetinde bu arada kesinlikle şunu söyleyeyim. Bir saçın rengi aynısıysa benzetmesi gayet normal. Sen de sarı saçlısın, o da sarı saçlı. Tamam, direkt bu yani. Ama Boboli F.
Aşkım bu sana benziyor.
Tepki çok iyi ama.
Pardon?
<laughs> F.
En büyük yatırım çocukları gelişmiş ülkede yaşatmak. Yo, ben çocuğumu burada büyütürüm. Çocuk burada yaşar ama çocuk pislik yapmadıktan istedikten sonra bıraklayabilir yani. En mühim, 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 en önemli olan şey çocuğunun başına durup çocuğu şey yapmak.
Mühim. Mühim.
Mühim yapmak.
Yani you have to stay by your son, you have to be a father to your son. You know, you need to educate your son, you need to be there for your son. If you don't be there for your son, then
Bu kadar güzel gözün var. O dişini bir daha açarsan bana. Bunun adı Jirox olsun. Jirox.
Ahmet.
Ya Jirox.
Sana bir şey mi? Buradaki...
Yayın ne zaman?
Abi buradaki en güzel
Çok güzel hayvanlar. Ama Bulundukları ortam kokusu geldi, anladın mı bana?
Kanka bu Çağrı abiye benziyor. Oğlum Allah aşkına bak, yeminle yalan
Ben
Saatlerimiz sıfır sıfır gösterirken e, bendeniz Çağrı Ergün.
Neyse size bir sihir yapacağım şimdi. Hazır mısınız? Bakın bunun, bunun rengi şeffaf değil mi? Buna ne deniyormuş biliyor musunuz? Magic, Magic Lip Balm.
Magic değildir ya, o Magic'tir de.
Hı.
Sen İngilizceden yüz almıştın değil mi?
Yoruldum ya kanka. Bunlar nasıl yayın yapıyor ya kanka böyle?
Amigo yarın parayı getirmeyi unutma amigo. Ebene atlarım senin bak. Tamam mı? Amigo ebene atlarım diyorum sana. Seni içtin amına koyayım.
Mikrofon da böyle tutuyor, geri zekalılar için yazmışlar. Bunların bazılarınızın bunun dersini görmesi lazım.
Alaka bir anda Stranger
Bazılarınız LoL veya herhangi bir mikrofon olan oyunları oynarken Valorant'ta götünüze soktuğunuz için bir şey duyulmuyor arkadaşlar oyunda info verirken. Bakın gösteriyor adamlar fotoğrafını. Gördüğünüz gibi ağzınıza sokuyorsunuz. Info verirken götünüzden değil.
Evet, İsa aramızda. Merhaba İsa.
Hoş geldin abi.
Leosin bizi bir kutsar mısın?
Ben inandım şu an sandım.
Oğuz geğirince böyle oluyor.
Maşallah.
Allah bak.
Amin.
Sen
Aziz Allah.
Allah kabul etsin.
Yalan mı? Aziz Allah mı dedi?
Bak kapıyı açacağım, bomba atın. Var mı bombanız?
Sanda var.
Bomba var ama oradan sokabilir miyiz acaba? Dene bakalım ne olacak. Tamam abi. Atıyorum.
Gidin de bir ebenizinkini görün. Flaket sıkıyor.
Ay.
Ananı sikeyim.
Elraenn bitmiş amına koyayım. on beş K izleniyor'un karşılığı bence bir ban değil. Yani değil mi? Yanlış mı düşünüyorum?
Banlayana baksana abi.
Kim banlamış? Ha, siktir.
Kim anlamadım?
Bir tane şey. Neydi onun moderatörü de.
Dikkat dikkat.
Ya kanka siktir git ya.
Bu da ben Valorant oynarken.
Ne?
Bu da ben Valorant oynarken.
E sen her oyunda böylesin.
Abone olun.
Güzeldi. Bu da izlendi.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Allah'ım YouTube ekmek çıktı.